Vatandaşlarımızın bayramının huzur ve güven ortamında geçmesini sağlamak ve günlük yaşamın rutin akışına yönelik Ramazan bayramının ilimizde huzur ve güven içinde idrak edilmesi için valiliğimizce her türlü tedbiri aldık. Ramazan bayramı tatili ile eğitim öğretim dönemi ara tatilinin aynı döneme rastlaması ile birlikte seyahat trafiğinin artması ile birlikte taşıt trafiğinin yoğunlaşacağı göz önünde bulundurularak ölümlü ve yaralanmalı kazaların önlenmesi, asayişin muhafazası ile kamu düzeninin sağlanması amacıyla emniyet ve jandarma sorumluluk bölgelerinde toplam üç yüz yetmiş iki araç, bin sekiz yüz elli yedi personel, elli üç tim halkımızın huzur ve güvenliği için yedi yirmi dört görev başında olacak. İl Emniyet Müdürlüğü ve İl Jandarma Komutanlığı sorumluluk bölgelerinde umuma açık eğlence ve istirahat yerlerinde denetime ağırlık verecek, devriye hizmetlerini arttıracak, trafik kontrollerini mevcut genelgeler ve emirler doğrultusunda sürdüreceklerdir.